İstanbul Fatih'te televizyonu, Ümraniye'de ise bulaşık makinesi bozulan iki farklı kişi İnternette buldukları aynı numarayı aradı. İkisi de bozuk eşyalarını yetkili servis sandıkları aynı tamirciye teslim etti. Kişi de dolandırıldığını kısa sürede anladı. Biri tamir parasını ödeyip televizyonunu aldı ama alet hala bozuk. Diğerinin ise hem tamir parası gitti hem de bulaşık makinesi ortada yok. Kaan Uçar'ın özel haberi.
İnternet üzerinden araştırıyor. Bakıyor ki bu firma e, orada yüzlerce mağduru var.
Ön sırada iki üç tane numaraları var. sekiz yüz elli numaraları var, bir de dört yüz kırk dörtlü numaraları var. Arama motorunda en sırada çıkıyorlar.
Kesilmiş dört yüz beş yüz fatura gözüküyormuş şirketleri adına. En düşük fatura benimki olduğunu kabul etsem on milyon T L'nin üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz.
Biri televizyonu için, biri bulaşık makinesi için tamirci çağırdı. Hem eşyalarından hem de paralarından oldular.
Makinem buradaydı. Fiyatı kırk beş bin şu an sıfırı.
İstanbul Fatih'te oturan Murat Çimendağ ve Ümraniye'de oturan Berrin Topal, biri bozulan televizyonu için, diğeri bulaşık makinesi için internet üzerinden yetkili servis aradı.
Arama motorundan sekiz yüz elli ve dört yüz kırk dörtlü bir numarayı aradım. Arkadaşlar akabinde hemen bir servis yönlendirdiler.
İki eve de giden sözde ustalar televizyondaki arıza için Çimendağ'dan on altı bin lira, Topal'dansa on yedi bin beş yüz seksen lira istedi. İkisine de sorunun elektrik kesintilerinden kaynaklandığını, hazırlayacakları raporla tüm masrafı elektrik dağıtım şirketinden alabilecekleri söylendi. Ancak sözde tamire gelenler öyle bir rapor vermediler.
Onlar gelmeden önce ben yine bir içime kuşku düştü. TEDAŞ'ı aradım, böyle bir hizmetiniz var mı diye. TEDAŞ dedi ki eğer o raporda o tarihler aralığında elektrik kesintisi, voltaj yüksekliği olmuşsa bizim böyle bir hizmetimiz var denildi. Faturamı da iki üç gün sonra ileteceklerini, raporu da ileteceklerini, bununla birlikte TEDAŞ'a başvurabileceğimi söylediler. Sonra tabii ortadan kayboldular. Hiçbir şekilde biz kendilerine ulaşamadık.
Murat Çimendağ televizyonu gelmediği için işletmenin internette yazan adresine giderken Berrin Topal'ın bulaşık makinesi hala yok.
Televizyonu alıp götürdüler. Bir hafta sonra getireceğiz dediler. O bir hafta geçti, biz yine bekledik, aramadık. E, dokuz gün on gün oldu.
Hep bizi oyaladılar ve hala benim faturam yok, cihazım yok. kırk beş bin değerinde makinem. on yedi bin beş yüz seksende o şekilde bir altmış yetmiş bine yakın bir kaybım var açıkçası. Yani onu da geçtim, mağdurum.
Çimendağ eşyasını geri aldı ancak Berrin Topal ne parasını ne de eşyasını alabildi. İki mağdur da savcılığın yolunu tuttu.
Ben savcılığa gittim. Savcılığa e, bu durumu anlattım. on altı bin lira. Televizyonumuz tamir olmadı. Yani bizden giden rakam bu.
Sahte servis olarak iddia edilen yer Bağcılar'daki bu işletme. Kendileriyle görüştüğümüzde röportaj yapmak istemediklerini ve bütün bu iddiaları reddettiklerini söylediler.
En ağır cezayı alsınlar.
Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Karakola gittim.